O kadar güzel bakıyor ki.
Ben bir karar aldım. Kötü ve üzücü hiçbir şey düşünmek yok.
Ne kadar sürecek bu dönem?
Bir ömür kadar.
Deneyeceğim. Daha sade bir gelinlik olsa daha güzel olur. Ben mi çizsem acaba?
İyi fikir. Yakında bir odan olmayacak. Odamız olacak.
Ben gideyim. Kalem, kağıt, model. Öyle şeyler işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.